Herkese merhabalar. Ekonomi Okuluma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu monopolistik ya da monopolcü piyasa şekli dediğimiz rekabet piyasaları. Bu piyasa şeklini özellikle vize ve finallerde monopol ya da tekel piyasalarla karıştırabilirsiniz. O yüzden bu kırmızı kısım size monopol ile monopolistik piyasanın birbirinden çok farklı olduğunu hatırlatmak için kullanıldı. Monopolistik ya da monopolcü piyasa şeklini bu videoda göreceğiz. Monopol ve tekel piyasaları bir başka videoda göreceğiz. Monopolcü rekabet piyasaları birçok küçük çaplı firma tarafından üretilen ve birbirlerinin yerine kolaylıkla ikame edilen malların birbirinden farklı olduğu inancı yaratılması sonucu her firmanın kendi tüketici kitlesine sahip olmayı başardığı ve kendi fiyatını kendi ürünü için verdiği piyasa şeklidir diyoruz. Uzun gözükmesine rağmen hemen örnek üzerinden gidelim ve bilgi verelim. Tam rekabet piyasalarını daha önceki videomuzda incelemiştik ve demiştik ki çok sayıda alıcı ve satıcı var demiştik. Monopolcu piyasa şeklinde çok sayıda satıcı özelliği aynı şekilde var ve küçük çaplı satıcılar bunlar. Dolayısıyla her birinin küçük tezgahı var demiştik. Birbirlerinin yerine ikame edilen mallardan bahsediyoruz monopolcu şeklinde. Hatırlayacaksınız, tam rekabet piyasasında satıcılar sadece sarı patates satıyorlardı. Şimdi monopolcu piyasa şeklinde satıcı kırmızı patates de sunarak piyasaya kendi ürününde farklılığı gidiyor. Ancak sonuçta her ikisi de patates olduğu için aslında birbirinin yerine ikame edilen mallardan bahsediyoruz. İşte o yüzden buradaki birbirine yerine kolaylıkla ikame edilen mallar özelliği söz konusu. Birbirinden farklı olduğu inancı yaratılması sonucu bu malların her firma kendi tüketici kitlesine sahip. Bu da nasıl oluyor? Buradaki satıcılar tüketiciye şöyle bir izlenim veriyorlar. Diyorlar ki bakın piyasada sadece sarı patates vardı ama bizim ürünümüz farklı. Biz kırmızı satıyoruz diyorlar. Dolayısıyla tüketiciye kendi ürünlerinin farklı olduğu inancı verilerek tüketicinin o ürün için daha fazla meblağa katlanması durumu söz konusu oluyor. İşte bu noktada satıcılar kendi tüketici kitlesini oluşturmaya başlıyorlar. Örneğin tüketicilerin bir kısmı sadece kırmızı patates yiyor diyelim. Ve sonuç olarak da kendi ürünlerini piyasadaki mevcut olan üründen farklı hale getirdikleri için kendi ürünlerine fiyat veriyorlar. 2 lira yerine normal patates için 2,5 liraya satıyorlar örneğin kendi patateslerini, kırmızı patateslerini. Şimdi gelelim özellikleri neler monopolistik piyasaların, onu görelim.
Piyasada çok sayıda küçük çaplı satıcının olduğundan bahsettik. Ürünlerin farklılaştırılmasından bahsettik. Ama bu ürünler sadece bizim örneğimizdeki gibi renk yoluyla yapılmayabilir. Örneğin paketleme yoluyla yapılabilir ya da marka yoluyla yapılabilir. Taksitli satış sunulabilir veyahut öteleme yoluna gidebilir. Bu ay ödemeyin de önümüzdeki ödeyin gibi. Reklamlar yoluyla, ağırlıkla, örneğin malın ağırlığıyla, ebatıyla, uzunluğuyla, kısalığıyla gibi bu takım özelliklerle ya da kokusuyla bir takım özelliklerle, ek özelliklerle üründe farklılığa gidiliyor. İşte ürün farklılaştırması denilen şey bu. Bu sebepten ötürü de kendi fiyatlarını belirleyebiliyorlar ve burada bu piyasa şeklinde satıcılar fiyat yapıcılar diyoruz. Hatırlayacak olursanız tam rekabet piyasalarında satıcılar fiyat alıcılardı. Fiyat piyasadaki arz ve talep dengesine göre belirleniyordu. Haliyle mevcut fiyat neyse satıcı o fiyatı kabullenmek zorundaydı. Çünkü eğer artırma yoluna giderse herkes sarı patates sattığı için %100 neredeyse birbirinin yerine ikame edilen mallar olduğundan ötürü tüketici üreticiyi cezalandırıyor ve malı almıyordu. Şimdi burada farklılaştırma yoluna gidildiğinden ötürü malda ve tüketici bu anlamda ikna edildiğinden ötürü tüketici istenilen fiyatı vermeye daha çok eğimli. İşte bu nedenle fiyat yapıcı oluyor. Bu piyasa şeklinde satıcılar fiyat yapıcılar diyoruz. Bir diğeri pazara giriş çıkış serbestliği. Aynı şekilde tam rekabet piyasalarında tamamen bir giriş çıkış serbestliğinden bahsetmiştik. Burada da neredeyse %100'e yakın bir giriş çıkış serbestliğinden bahsedebiliriz ya da bir bariyer varsa bile oldukça azdır ve bu piyasayı etkileyecek düzeyde değildir dedik. Tüm firmalarda amaç kârı maksimize etmektir. Aynı şekilde her firma bu piyasalarda, monopolcü piyasalarda, monopol ya da oligopolistik piyasalarda hepsinde amaç kârı maksimize etmek olacaktır. Ve son özellik oldukça önemli. Talep eğrisi tam rekabet piyasalarındaki yatay ya da tam esnek talep eğrisinin aksine aşağı eğimli bir eğri. Hatırlayacak olursanız tam rekabet piyasalarında talep eğrisi yatay bir şekil oluyordu. Yani fiyat neyse satıcı piyasadaki fiyatı alıyordu ve marjinal gelir, ortalama gelir ve talep eğrisi düz bir eğri haline alıyordu. Tam esnek, yatay bir eğri haline alıyordu. Satıcı ne kadar çok satarsa satsın bir malı fiyatta artış yoluna gitme şansına sahip değildi. Çünkü orada bir ürün farklılaştırılması söz konusu değildi. Ancak burada üründeki farklılaştırmadan ötürü farklı fiyat verildiği için talep eğrisi aşağı eğimli bir eğri. Yani fiyat arttığı zaman talep edilen miktar düşecektir bu noktada. İşte burada da bu fiyat farklılaştırılması bir anlamda bir avantaj sağlıyor. Şimdi gelelim bunu grafik üzerinden görelim. Göreceğiniz grafik oldukça karmaşık bir grafik haline alacağı için her bir eğrinin tek tek çizilmesi yoluyla daha anlaşılacağını düşünerekten bu şekilde açıklıyorum. İlişki, şu anda bakacağımız ilişki monopolistik piyasalarda kısa dönemli dengeye bakıyoruz. Bu denge miktarla üretilen miktarla o üretilen miktarın kaça satıldığı, üretilen miktardan elde edilen gelir ve maliyet incelemesi olacak. O yüzden y ekseninde bu üç bilgiyi bir arada görüyorsunuz. İlk bakacağımız şey marjinal maliyet eğrisi. Marjinal maliyet eğrisi mavi eğri, ufak bir U ile başlayıp daha sonra arz eğrisi görünümünü alan bir eğri. Bu eğrinin neden böyle olduğunu başka bir videoda açıklayacağım. O yüzden bu videoda sadece piyasalar kısmına yoğunlaşmak istiyorum. Bir diğeri de toplam ortalama maliyet dediğimiz U halinde, U şeklinde benzeyen bir eğri. Burada da maliyetlere bakacağız. Ortalama toplam maliyet eğrisi. Bu ikisini çizerken dikkat edeceğiniz şey marjinal maliyet eğrisi ortalama toplam ortalama maliyet eğrisinin en düşük olduğu noktadan geçmeli. Yani aşağıya doğru en düşük ol. Buradan geçemez örneğin ama bu noktadan geçmeli ya da buradan geçemez. Neden? Burası buraya nazaran daha yukarıda. İşte bahsetmiş olduğumuz nokta bu. O yüzden de buranın düşük olduğu varsayılarak buradan geçti şu anda. Şimdi bir takım eklemeler yapacağız bu mevcut iki eğriye ve bunun üzerinden fiyat gelir maliyet eğrisini ortaya çıkarmaya çalışacağız. İlki marjinal gelir eğrisi. Muhtemelen size bahsediliyor olabilir hocalarınız tarafından marjinal gelirle marjinal maliyetin eşit olduğu nokta. Bu sürekli olarak hatırlatılır ama belki bunun neden önemli olduğunu kaçırmış olabilirsiniz. Marjinal maliyetle marjinal gelirin kesiştiği noktada firmalar karlarını maksimize ederler. Bunun anlamı ne? Firmalar istedikleri kadar mal üretemezler ve üretmemelidirler. Burada dikkat edilecek şey marjinal maliyetle marjinal gelirin kesiştiği noktada oluşan miktarda üretmeleridir. Neden? Çünkü bu miktar karın maksimize edildiği miktardır. Eğer bunun ötesinde bir miktar üretilirse kardan kayıplar başlayacaktır. O yüzden ilk yapacağımız şey bu firmanın kar ve maliyet dengesi olduğu için o firmanın ne kadar bir mal üreteceğine bakacağız. Bunu bulmak için de marjinal maliyetle marjinal geliri kesiştireceğiz. Marjinal gelir talep doğrusundan iki kat daha inelastik bir yapıya sahip olan bir eğridir. Bunu da detaylı şekilde açıklayacağız daha sonra. Şimdi bu noktada kesiştiğini gördük. Şimdi talep doğrusunu çizelim. Talep doğrusu iki katı kadar daha elastik bir yapıya sahip. Bizim normalde bildiğimiz talep doğrusu. Bunu da çizdik. Marjinal gelirle marjinal maliyetin kesiştiği noktada ne kadar üreteceğimizi bulacağımız için şimdi öncelikle o noktayı bir belirleyelim. O nokta burası. Bu miktarda üretecek bu firma. Bu ürettiği üretimin ne kadara mal olduğunu bulmak için gideceğiz. Ortalama toplam maliyete bakacağız. Yani bu nokta bizim aslında ne kadar maliyete sahip olacağını gösterecek ürünümüzün ve fiyatı bulmak için de o ürünün kaça satılacağını bulmak için de aynı noktadan yukarı gidip talep doğrusunu bulacağız. Şimdi hemen onu birlikte yapalım.
Dikkat ederseniz önce marjinal maliyetle marjinal gelirin kesiştiği noktayı bulduk ve bu noktadan direkt yukarı çıkarak bu malı kaça sattığımızı bulduk. Bu kadar üretiyoruz, kaça satıyoruz? P star'a satıyoruz. Şimdi P star'la Q star'ın çarpımı aslında sizin toplam geliriniz değil mi? Bu kadar elinizde mal var. 5 tane mal var. Her birini 5 liradan satıyorsunuz. 25 lira sizin toplam geliriniz. Bu malın kaça mal olduğunu bulacaksınız şimdi. O yüzden de gidip ortalama toplam maliyet dediğimiz eğriyi buluyoruz. Miktarı biliyoruz ve bu miktarın kaça mal olduğunu bulacağız. Yukarı doğru çıktık. Maliyet eğrisiyle kesiştiği noktadan direkt y eksenine gidiyoruz ve bu fiyata mal oluyor. Her bir ürün bu fiyata mal oluyor. Ne kadar ürün var elimizde? Bu kadar. Dolayısıyla bu ikisinin çarpımı aslında sizin maliyetiniz. Toplam maliyet dediğimiz kısım bu kısım. Şimdi geri kalan bu kısım ne diyecek olursanız o da sizin karınız aslında. Toplam gelir dediğiniz şey P star B, Q star ve E dikdörtgeninin olduğu nokta. Bu toplam gelir. Toplam maliyet dediğiniz şey Q star D, C ve E kısmı ve geri kalanı da sizin toplam karınız. Şimdi burada dikkatinizi şu çekebilir diyebilirsiniz ki neden peki biz maliyet bilgisini alırken gidip ortalama toplam maliyeti buluyoruz da neden örneğin miktarı zaten biliyoruz, buraya gelip marjinal maliyeti bulduğumuzda hemen maliyet kısmını buradan çekmiyoruz diyebilirsiniz. Şöyle ki şimdi 3 tane çanta ürettiğinizi düşünün. Biri 2 liraya mal oldu üretirken, öbüründe işçileriniz bir takım aksaklıklar yaptılar üretim esnasında ya da mallar satın aldığınız mallarda bir takım problemler çıktı. O 5 liraya mal oldu. Bir başkası 8 liraya mal oldu. Ve siz diyelim 20 lira bir satış fiyatı belirlediniz. Her bir maliyet, o 2 lira, 5 lira, 8 lira dediğimiz her bir maliyet, üretilen ek ürünün her bir maliyeti sizin marjinal maliyet dediğiniz şey. Ama 3 malın her birinin kaça mal olduğunu alır 3'e bölersek şayet ortalamayı buluruz, öyle değil mi? Bu noktada sizin aslında neden marjinal maliyetle ilgilenmeyip neden ortalama toplam maliyetle ilgilenmenizin sebebi, marjinal maliyetle ilgilendiğinizde ikinci, üçüncü ya da beşinci çantanın kaça mal olduğuyla ilgileniyorsunuz. Ama ortalama maliyetle ilgilendiğinizde genel olarak çanta üretiminin size ne kadara mal olduğunu bulmaya çalışıyorsunuz. Neden? Çünkü vereceğiniz sadece bir fiyat var. Diyeceksiniz ki çanta, çünkü aynı ürünü üretiyorsunuz sonuçta ama maliyetleri farklı. Çanta sonuçta 20 liradan satılacak. Kimseye aynı iki çantayı gönderip gösterip farklı bir fiyat sorma şansınız yok. Bu noktada da birisi 2 liraya üretildi, 20 liraya satılıyor, çok kâr ediyor da diğeri 8 liraya üretildi, 20 liraya satılıyor, az kâr ediyor dememek için ya da böyle bir durumla karşılaşmamak için yaptığınız şey sadece ortalama olarak bu mal kaça mal oluyor onu bulmak. İşte o yüzden de biz gidip marjinal maliyet kısmıyla ilgilenmiyoruz da gidip toplam ortalama maliyet kısmıyla ilgileniyoruz. Genel olarak bu çantayı üretmek karlı mı değil mi? Amacımız o. İşte o noktada çizgi buradan çekiliyor diyebiliriz. Şimdi aynı grafiği biraz daha düzenli şekilde görecek olursak bu kısım toplam gelir, bu kısım toplam maliyet ve pembeyle görmüş olduğunuz kısım da sizin toplam karınızdır. Ve bu şekilde monopolistik piyasaları ya da monopolcü piyasaları bu videoyla bitireceğiz. Ancak bundan önce bir örnek vermek gerekirse bu piyasalar ne tür piyasalar, hangi piyasa şeklinde görüyoruz bunu diyecek olursanız, örneğin kuaförler ya da restoranlar olabilir, kafeler olabilir ya da giyim eşyası satan örneğin perakende yerlerden bahsedebilirsiniz. Hepsinde bir ürün farklılaştırması var ama sonuçta hepsi giyim mi giyim ya da kuaför mü kuaför. Ürünlerin birbirlerini ikame etme gücü oldukça fazla ama üründeki farklılaştırmadan ötürü fiyatlarda farklılıklar söz konusu. İşte monopolistik market dediğimiz piyasa şekli bu. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.